Şehrin karmaşasından, yoğunluğundan, kalabalığından sıkıldıysanız, böyle doğayla iç içe yaşamak istiyorsanız bu gayrimenkulümüz tam size göre olabilir. Akhisar'a çok yakın mesafede burası. Ballıca Mahallesi'ndeyiz. Ballıca Mahallesi'nin hemen girişindeyiz. Arsa vasfında normal tarla yapılan tiny house'lar ve e, kaçak yapılarla karıştırmayın lütfen burası. İçerisindeki yapılmış olan gayrimenkul yüz metrekare oturma ruhsatlı ve oturma ruhsatında mesken olan bir gayrimenkul. Yani burada size hiçbir türlü e, yasal prosedüre takılmazsınız. Burada elektriğiniz, aboneniz, bütün abonelikler aktif olarak alınabilir. Yaz kış buraya ulaşım araçla sağlanabilir. Mesafe olarak Akhisar'a yakın mesafede hafta sonları, mesai bitimlerinde ailenizle birlikte yedi yirmi dört burada vakit geçirebilirsiniz. Şöyle bir dış cephe tanıtımını yapalım önce. Bu gayrimenkulün ada parselini, konumunu ve fiyat bilgisini bu videonun açıklama kısmına yazıyor olacağım. Arsası üç yüz metrekare, içindeki evde yüz metrekare sıfır. Güzel bir gayrimenkul. Fiyatı da tarla içine yapılan evlere baktığınızda gayet makul bir fiyat. Arsa vasfında dediğim gibi mesken oturma ruhsatı olan bir gayrimenkul satın alacaksınız. Detayları açıklamada bırakıyor olacağım. Yeni sahibine şimdiden hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.
Bir türlü aklımdan çıkmıyorsun sen. Feryadımı duyup dönmüyorsun sen. Bir türlü aklımdan çıkmıyorsun.